Hamuruyla, yoğuru, yoğurmasıyla
Yöresel yemekleri özenle hazırladılar, yemeğin üzerine bir de müzik ziyafeti çektiler. Görüntüler Haliç'te düzenlenen Geleneksel Lezzetler Festivali'nden. İstanbul'da yaşayan Bartın ve Kastamonlular Haliç'te buluştu. Kendi yörelerine ait yemekleri İstanbulluların beğenisine sundu. En çok rağbet gören yemek ise etli ekmek oldu.
Etli ekmekler de Aday Kastamonu etli ekmeklerimiz. Kıyması çiğden yapılıyor. Öyle yani güzel patatesli, çökelekli, kıymalı, yani kaşarlı her türlü güzel ekmeklerimiz yani çok lezzetli.
Etli ekmek tadına bakanlardan tam not aldı.
bize ikram ettiler. Ee, biz de yandaki komşuyuz ama gerçekten güzel.
Farklı lezzetlerde özenle hazırlandı, festivale katılanlara servis edildi. Kastamonu'nun düğün böreği gibi.
Bu bizim Kastamonu'nun meşhur düğün böreği. Yani düğünlerde olmazsa olmazı. Ee, biz de mutlaka düğün davetiyeleriyle birlikte bir de e, börek ikram edilir. Ve her düğünde de vardır.
Bartınlı hanımlar da boş durmadı. Onlar da Bartın'a özgü lezzetlerle festivale katıldı.
Sürekli yaptığımız yemeğimizdir. Bunu yani her her evde bulabilirsiniz Bartın'da. Bu da yine aynı. Lahana da yine aynı. Sarmamız olur düğünlerde, mevlütlerde. Genelde yaparız yani.
Festivalde farklı lezzetleri deneme fırsatı bulan İstanbullular sadece yemeğe değil, müziğe de doydu.